Ayrım dört sayfa kırk beş. Allah aşkına yönlendiren sebepler. Allah aşkını doğuran sebepler arasında en başta Allah'a karşı samimiyetle ve doğrulukla davranmak, kendi arzu ve heveslerine kapılmamak yer alır. Böylelikle Allah'ın kuluna lütuf ve ihsanı artar, onun gönlünü muhabbetiyle doldurur. Bişr el-Hafi Hazretleri, Fetih el-Mavsili Hazretlerinin şöyle dediğini nakleder. Kalbine uzun uzun bakan kimseye sevgilinin sevgisi dolar. O mutluluk onun geçici arzu ve heveslerini bastırır. Onda onu sevme ve ona kavuşma heyecanı doğurur. Ondan başka her şeyden yüz çevirir. Onun hakkını gözetir ve her an ve her yerde ondan korkar. Bu hal onda Yüce Allah'ın cemalini görme hazzı ve şevki uyandırır. Anlatırlar ki Seri Sakati Hazretlerinin bir dükkanı vardı. Bir gün bir yangın kendisinin dükkanının bulunduğu bütün çarşıyı yaktı, kül etti. Onunkisi yangından kurtuldu. Durum kendisine haber verilince elhamdülillah dedi. Sonra düşündü ve anladı ki insanların felaketine ve dükkanının kurtulmasına sevinmişti. Derhal dükkanında nesi var nesi yoksa hepsini sadaka olarak dağıttı. Allah bu tutumunu çok beğendiği için onu Allah sevgisinin üstün bir derecesine yükseltti. Bir gün kendisine hali soruldu. Bir beyitle karşılık verdi. Aşk yüreğini parça parça etmeden uyuyan, habersizdir içini yakıp kavuran o acıdan. Hastalanınca durumu ağırlaştı, idrarı tahlil için hekime götürüldü. Hekim idrarı görünce bu kişi aşık deyiverdi. Bunun üzerine idrarı oraya götüren kişi bir çığlık attı ve bayıldı. Bir keresinde insanlar onun bedenine baktılar ve çok zayıf ve cılız olduğunu gördüler. Oysa insanlara şöyle seslendi. Eğer bütün bunların onun aşkı yüzünden başıma geldiğini söylemek isteseydim söylerdim. Mürteış Hazretlerine soruldu. Allah sevgisine nasıl erilir? Cevap verdi. Allah dostlarına bağlanılarak ve Allah düşmanlarına karşı sıkı durarak. Allah aşkını elde etmek için başvurulacak en büyük çarelerden biri de kalp huzuruyla yapılan zikirdir, Allah'ı anmadır. Zünnun Hazretleri şöyle diyordu. Kalbini ve dilini zikirle, parantez içinde Allah'ı anmakla meşgul eden kimsenin kalbine Allah, kendisine özlem duyma ateşini verir. İbrahim İbni el-Cüneyt Hazretleri de der ki, kalp ve dille sürekli Allah'ı zikretmenin Allah sevgisinin belirtilerinden olduğu söylenir. Bir kişinin kendisini Allah'ın zikrine verip de Allah sevgisinden nasipdar olmaması nadirdir.
Kur'an okumak ve ayetler üzerinde düşünüp kafa yormak da Allah aşkını doğurur. Özellikle de Allah'ın isim ve sıfatlarından ve akıllara durgunluk veren yüceliklerinden ve işlerinden bahseden ayetlerini sıklıkla okuyup düşünmek, kula Allah sevgisini kazandırır ve kendisinin de Allah tarafından sevilmesini sağlar. İki en sahih hadis kitabı olan Buhari ve Müslim'de Enes Hazretlerinden rivayet edilen şöyle bir vaka vardır. Bir adam insanlara namaz kıldırıyor ve her rekatta mutlaka İhlas suresini Kul huvallahu ahad'ı okuyordu. Peygamberimiz aleyhisselam kendisine niye böyle yaptığını sormalarını istedi. İmamlık yapan o kişi de çünkü ben onu okumayı çok seviyorum cevabını verdi. Efendimiz aleyhisselam oradakilere şöyle dedi: Söyleyin ona, Allah da onu seviyor. Allah aşkına yönlendiren bir başka yol. Cennetliklerin Rablerini görmeleri, onu ziyaret etmeleri ve ikram günü, parantez içinde yevmül mezid, dipnot, bir hadise göre Allah'ın cennette cuma gününe tekabül eden ve yevmül mezid denilen günde kullarına kendisini ziyaret fırsatı vereceği, bunun için onlara tecelli edeceği bildirilmiştir. Toplanmalarıyla ilgili olarak kitap ve sünnette, parantez içinde Efendimiz Aleyhisselam'ın söz ve davranışında anlatılanları düşünmek de Allah sevgisine götüren sebepler arasındadır. Gerçekten de bütün bunlar insanda Rabbine halis bir sevgi doğurur. Nitekim Hasan Basri Hazretleri şöyle buyurmuşlardır. Size Allah'a hakkıyla saygı göstermeyi, parantez içinde takvayı ve sürekli olarak derin derin düşünmeyi tavsiye ediyorum. Çünkü bu bütün hayır isteklerinin anahtarıdır ve Allah bununla her murada erdirir. Biliniz ki sizin en büyük zaferiniz Allah'ı yürekten ve bütün varlığınızla düşünmeniz ve sonuçta onun sevgi kadehinden içmenizdir. Allah aşıkları hayatın en güzeline ererler. Kendisine yakararak ulaştıkları sevgilileri sayesinde dünya nimetlerinin en lezzetlilerini tadarlar ve kalplerinde onun sevgisinin tadını duyarlar. Özellikle de o ilahi makamdaki perdelerin açıldığı ve Yüce Allah'ın bütün kudretiyle tecelli ettiği o daimi mutluluğun yaşandığı anlarda onun kendileriyle sırdaşça konuşması gönüllerinde yankılanır. Onlara kendisinin o harikulade konuşmasını işittirir ve dünya hayatındayken kendisine yönelttikleri gizli sorularına cevaplar verir. O an onların kalpleri Allah aşkıyla tutuşur. Ondan başka sevecek ve sevilecek hiçbir şey göremez ve düşünemezler. Bütün varlıklarıyla ona yönelir ve bütünüyle ona bağlanırlar.
Dünyadayken asıl sevgili olarak sadece onu görmüş olanlar, sevgili kendisini onlara gösterince o harikulade tecelli, parantez içinde görünüm, karşısında sevinçten, mutluluktan ve coşkudan bayram ederler. Vallahi ben Allah Teala dışındaki birine aşkla bağlanmanın akıllı bir insana hiç yakışmayacağına ve kendisi için bunun asla ve kat'a hoş olmayacağına inanıyorum. Gerçek aşkın belirtileri: Allah Teala'ya tam anlamıyla boyun eğme, onun yolunda cihat, parantez içinde yani yapılması gereken ne varsa yapma ve onun elçisi aleyhisselamın izinden gitme gerçek aşkın belirtileridir. Nitekim Yüce Allah buyurur: Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah onların yerine öyle bir topluluk getirir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Onlar müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı onurlu ve zorludurlar. Allah yolunda cihat eder ve bu hususta dil uzatan hiçbir kimsenin ayıplamasından korkmazlar. Bu Allah'ın bir lütfudur. Onu dilediğine verir. Allah lütfu geniş olandır, hakkıyla bilendir. Maide beş elli dört. Ayrıca buyurur: De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı affetsin. Zira Allah çok affedicidir, rahmet kaynağıdır. Ali İmran üç otuz bir. Bu ayetlerinde Yüce Allah kendisini sevenlerin yani Allah aşıklarının beş özelliğini sayar. Birincisi, müminlere karşı alçak gönüllüdürler. Yani şu ayette de peygamberine emrettiği gibi müminlere karşı halim selim davranırlar. Seni izleyen müminlere kol kanat ger. Şuara yirmi altı iki yüz on beş. Yanı sıra şu ayette de elçisi aleyhisselamın ve sahabesinin davranışını anlatır. Muhammed Allah'ın elçisidir. Beraberinde bulunanlar da kafirlere karşı çetin, kendi aralarında merhametlidirler. Fetih kırk sekiz yirmi dokuz. Demek ki Allah'ı sevenler, Allah'ı sevenleri severler. Onlara karşı yumuşak, nazik ve merhametli davranılır ki biz bunu zaten bundan önceki bölümlerde belirtmiştik. İkincisi, kafirlere karşı onurlu ve zorludurlar. Yani Yüce Allah'ın şu buyruğuna uygun olarak kafirlere sert ve katıdırlar. Ey Peygamber! Hakkı inkar edenlerle ve münafıklarla yılmadan savaş ve onlara karşı kararlı ve ödünsüz davran.
Tevbe dokuz yetmiş üç. Şu halde Allah'ı sevenler onun düşmanlarından haz etmezler. Zaten bu durum gerçek sevginin gereğidir ki bu hususu da daha önce dile getirdik. Üçüncüsü, Allah yolunda elinden geleni yapmadır. Onun düşmanlarına karşı gerek elle gerekse dille mücadele etme, savaşmadır. Allah'a olan sevgi nasıl kusursuz olmalıysa Allah düşmanlarına karşı düşmanlık da öylesine tam ve eksiksiz olmalıdır. Ayrıca Allah yolunda cihat, insanlığı Allah'a daveti de kapsar. Şu ayette de denildiği gibi onlar onun kapısına gerekirse güç ve kuvvetle de sevk edilmelidir. Siz, insanlığın iyiliği için çıkarılmış hayırlı bir topluluksunuz. Doğru olanı emreder, eğri olandan alıkoyarsınız ve Allah'a inanırsınız. Ali İmran üç yüz on. Mücahit ve diğer müfessirlere, parantez içinde Kur'an ayetlerinin farklı yönlerden açıklamasını ve yorumlamasını bilen alimlere göre bu ayetin anlamı şudur. Sizler, insanlar için en iyi olanlarsınız. Böylesi kimselerin insanlara en faydalı olan kişiler olmaları gerekir. O halde insanları Allah'ın birliğine, Allah'a boyun eğmeye ve onları şirkten ve kötülüklerden arınmaya çağırmaktan daha faydalı bir şey olamaz. Nitekim Hasan el-Basri Hazretlerine ardamarı çatlamış, parantez içinde facire, annesi olan bir adamın ne yapması gerektiği soruldu. Şu cevabı verdi: Onu zincirle bağlasın. Zira onun annesiyle olan bağını en güçlü ve en sağlam şekilde devam ettirebilmesinin tek yolu onun Allah Teala'ya isyan etmesini engellemektir. Diğer yandan İbrahim İbni Ethem Hazretleri de şöyle diyordu. Zahitlerden, parantez içinde kendisini bütünüyle Allah'a adamışlardan ikisinin aralarındaki konuşmasını duydum. Biri diğerine sordu. Kardeşim, aşıklar aşklarına karşılık ne aldılar? Öteki cevap verdi. Allah'ın nuruyla bakmayı ve Allah'a isyan edenlere şefkat göstermeyi. Bunun üzerine ben kendisine sordum. Sevgilinin emrine itaat etmeyenlere nasıl şefkat gösterilebilir ki? Cevap verdi. Onların yapıp ettikleri hoş karşılanmaz ama onlara acınır. Kendilerine öğüt verilerek kötü davranışlarını bırakmaları ve bedenlerinin cehennemde yanmaması için çalışılır. Çünkü bir mümin kendisi için istediğini diğer insanlar için de istemedikçe gerçek mümin olamaz.
Dördüncüsü, hiçbir kimsenin ayıplamasından korkmamak ve aldırmamaktır. Onlar Allah'ın rızasını kazandıracak işleri yapmaya büyük gayret gösterir ve Allah'ın rızasını kazandıracak bir işte başkalarının kınama ve ayıplamasını asla umursamazlar. Çünkü böylesi davranışlar Allah sevgisinin içtenliğini gösterir. Gerçekten de aşık, esas itibariyle sevgilisini ve efendisini memnun etmekle meşguldür. O bununla meşgulken başkaları kendisini ister övsün, ister yersin hiç aldırış etmez. Şairin dediği gibi, aşk beni senin olduğun yere çiviledi. Artık ne ileri gidebiliyorum ne geri. Ben senin aşkınla öyle sermestim ki, isteyen kınadığı kadar kınasın beni. Beşincisi, Allah Resulü aleyhisselamın izince gitmektir. Buysa ona bütünüyle bağlanmayı ve emir ve yasaklarına tereddütsüz uymayı gerektirir. Mübarek İbni Fadale, Hasan el-Basri'den şunu nakleder. Efendimiz aleyhisselam zamanında insanlar, ey Allah'ın Resulü, biz Rabbimizi çok seviyoruz diyorlardı. Allah Teala da bu sevgisinin bir belirtisi olsun istedi ve şöyle vahyetti. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah bağışlayandır, esirgiyendir. Ali İmran üç otuz bir. Aslında Yüce Allah kendisini ve peygamberini sevmeyi şu ayetle belli bir esasa bağlamıştır. De ki, babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, akrabanız, elde ettiğiniz mallar, durgun gitmesinden korktuğunuz ticaret, hoşunuza giden evler, sizce Allah'tan, peygamberinden ve Allah yolunda savaşmaktan daha sevgiliyse Allah'ın buyruğu gelene kadar bekleyin. Allah günaha gömülüp gitmiş kimseleri doğru yola eriştirmez. Tevbe dokuz yirmi dört. Bu esas zaten pek çok hadiste de açıkça dile getirilmiştir. Biz bunlardan bazılarından daha önce söz ettik. Demek ki kul Allah sevgisine ancak onun peygamberini yürekten sevip ona bütünüyle uymakla ulaşır. Cüneyt Hazretleri ve diğer ariflerin, parantez içinde manevi bilgilerle donanmış kimselerin öğütledikleri de budur. Allah'a giden yollar kapalıdır. Sadece Allah'a hakkıyla saygı duyanlara, parantez içinde muttakilere ve Allah elçisi aleyhisselamın izinde yürüyenlere açıktır. Bu konuyla ilgili olarak ariflerin öğütleri ve sözleri çoktur. Mesela İbrahim İbn El-Cüneyt Hazretleri şöyle der: sevenin sevgisindeki samimiyetini gösteren altı işaret vardır. A. Kalbinden sürekli olarak Rabbinin adını sevinçle anıp durmak. B. Kendini ve diğer varlıkları sevmeden önce Rabbini sevmekle başlayarak Rabbinin sevgisini kendi canının ve diğer varlıkların sevgisinden üstün tutmak. C. En büyük huzur ve sükûnu Rabbi ile baş başa olduğu an bulmak ve kendisini ondan ayıran herkesi veya Rabbinden zihnini çeviren her kişiyi çekilmez ve dayanılmaz bulmak. D. Onunla buluşmaya can atmak ve onun yüzünü görmek için yanıp tutuşmak. E. Başına inen her darbeye, karşılaştığı her musibete rağmen ondan hep hoşnut olmak. F. Onun elçisi aleyhisselama gönülden bağlanmak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi sevmenin de iki derecesi vardır. Birinci derecesi farzdır, zorunludur. Bu sevgi Allah'ın elçisi aleyhisselamın Allah Teala'dan getirdiği şeylere kalben inanmak, getirilen bütün emir ve yasakları gönülden bağrına basmak, hepsini beğenmek, hepsini saygıyla benimsemek, onlara yürekten bağlanmak ve onun getirdiğinden başka bir kurtuluşu asla aramamaktır. Ayrıca Efendimiz Aleyhisselam'ın bize Rabbinden naklettiği şeylere uygun olarak davranmak, getirdiklerinin hepsini tasdik etmek, emredilenleri yerine getirmek, yasaklanan ve haram kılınan şeyleri yapmamak, onun tebliğ ettiği dinin zaferi için çalışmak, bu dininin düşmanlarına karşı cihat etmek ve elindeki bütün imkanları kullanarak bu uğurda mücadele etmektir. Bir müminin imanının tam olması için en asgari şart budur. İkinci derecesi üstünlük mertebesidir. Bu sevgi, o Resul aleyhisselamı kendine en üstün model olarak almayı ve onun sünnetine uygun olarak davranmayı gerektirir. Yani mümin, Efendimiz Aleyhisselam'ın ahlaki davranış ve erdemlerini özümser, onun edep ve ahlakına sarılır, onun davranışlarını taklide çalışır, ibadet ve taatlerinin aynısını yapmaya özen gösterir. Onun gibi yer, içer, giyinir, ailesine onun gibi davranır. Böylece en yüce ve en üstün ahlaki davranışları benimser. İkinci derecedeki bu peygamber sevgisi bir de onun bütün örnek davranışlarını bilmeyi gerektirir. Bu sayede kişinin kalbi onun adı anılınca başka türlü çarpar, ona sık sık salavat getirir. Kendi kalbinin sakinleşmesini onu sık sık anmaya bağlar. İçi onun muhabbeti, ona hürmet, onu takdir ve onu özlemle dolar. Başka insanlara kulak vermektense onun hadislerini okuyup dinlemeyi yeğler. Fakat bu alanda en üstün davranış, dünyayı terkte, malın azıyla yetinmede ve ahirete bağlanmada Tamamen Efendimiz aleyhisselam gibi olmaya ve tıpkı onun gibi davranmaya çalışmaktır. Sehl Tüsteri Hazretleri der ki, Allah sevgisinin belirtisi Kur'an sevgisidir. Allah ve Kur'an sevgisinin belirtisi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sevgisidir. Resul aleyhisselam sevgisinin işareti sünnet sevgisidir. Sünnet sevgisinin alameti ahiret sevgisidir. Ahiret sevgisinin göstergesi dünyayı sevmemedir. Dünyayı sevmemenin belirtisi ise kulun dünyadan sadece kendisini ahirete ulaştıracak miktarda azık almasıdır. Ayrım sonu sayfa elli dört.